Şöyle uzaktan çekeyim biraz. Bu kadın ayaklarıyla bir şey çiğniyor. Aman Allah'ım dedim. Anne anne.
He.
Ne yapıyorsun şimdi, bize anlat.
Kışlık hazırlık yapıyorum. Kışa hazırlık, salça.
Salça yapıyorsun.
Evet.
Anne bu yiyecek mi?
He.
E, ayağına basıyorsun anne.
E bas, elinden yemek pişiriyorsun ya.
<laughs> Ayak pis olur, el olmaz ki.
El pisli ama ayak her dakika yunuyor. 5 vakit namazda yunuyor.
Allah Allah, öyle mi diyorsun? Peki annem ne yapıyorsun, nasıl yapıyorsun, anlatsana bize. Bu yaptığın şeyi nasıl bir şeymiş bize bir anlatır mısın?
Tarlaya tohum ekiyorum.
Tarlaya tohum ekiyorsun.
Tarlaya tohum ekiyorum. Domates bitiyor. Domates bitiyor. Ayıklıyorum, çapalıyorum, suluyorum, domates oluyor.
He, domates oluyor.
Ondan sonra topluyorum, kufalarına getiriyorum.
Kovalara getiriyorsun domatesi.
Domatesi kufalarına getiriyorum.
Böyle kovalarla.
Ondan sonra torbaya koyuyorum, yiyorum, harcıyorum, torbaya koyuyorum, ayağımın altına alıyorum. Cıkır cıkır eziyorum.
Cıkır cıkır eziyorsun.
He.
<laughs>
Ondan sonra salça ediyorum.
Böyle eziyorsun, sonra böyle su mu çıkıyor?
Böyle su çıkıyor.
Yağmur bir alsana onu, şu suya bir bakalım. He, böyle salça suyu çıkıyor. Sonra suyu ne örüyorsun?
Salça suyu çıkıyor. Suyu torbaya koyuyorum, süzdürüyorum iyice.
Hangi torbaya?
Ha, şu şeker torbasına.
Şu hangisi Yağmur, bir daha göster. Ha, ona koyuyor suyu.
Evet.
E suyu koyunca su torbadan dökülmüyor mu?
Dökülmüyor, süzülüyor ha öyle.
Ha, suyu çıkıyor, özü kalıyor.
Suyu çıkıyor, özü kalıyor.
He.
Ondan sonra özü kalınca bunu kazana koyuyorum, kaynatıyorum.
Özünü hani o suyu çıkınca domatesin özünü kazana koyup kaynatıyorsun.
Ha. Kazana koyup kaynatıyorum.
He.
Azıcık kaynayıp iyice duyacak kilo gibi pıt pıt pişince tuzunu atıyorum.
Bir daha ver tarifi şimdi anne, bu önemli. Ecik kaynayıp da iyice.
Azıcık kaynayacak, iyice kaynayacak, suyunu çekecek.
He.
Duyacak kilo gibi bir pıt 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 pişecek.
Duyacak piliyor gibi pıt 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 pişecek.
Hı.
Sonra
Ondan sonra tuzunu atacağım. Tuzunu yere atmayacağım, hem dibine yanar hem salça kara olur.
He, tuzunu erken atarsan dibine yanıyor hem de salça kara oluyor.
Kara oluyor.
Bak arkadaş sen.
İnerken inecek vakit atınca salçaya tuzu kıpkırmızı keklik burnu olur.
Kara bebek mi oluyor?
İnecek vakit
Bebek mi oluyor?
İnecek vakit ne oluyor? Keklik.
İnecek vakit tuzunu atacaksın şöyle bir de tuzuyla kaynayacak, indireceksin salçayı.
He.
Kararmayacak, kıpkırmızı olacak. Keklik burnu olur.
Keklik burnu kıpkırmızı oluyor. Ulan tariflere bak.
Ee?
Ondan sonra soyacak. Bidona koyacak, kışın kaşık kaşık harcayacak.
He, vay be, demek bu da böyle oluyor ha?
Bu salça da böyle oluyor.
Bu salça da böyle oluyor.
Elim ayağımı yudum korkma, sabunla iyice yuyorum ayaklarımı neyimi.
Ayaklarını iyice yudun öyle.
Evet, iyice yudum.
Sen yumasan da sen annesin. Senin ayaklarına kurban olurum. Her zaman temizdir senin ayakların annem.
Öyle mi?
Ben şaka yapıyorum.
İşte öyle. Azıcık yağmur çiğnedi. O sen de işte ben çiğnedim.
Yağmur mu?
Ha.
Yağmurun ayakları kokuyordu anne kız.
Kalksın.
Salçayı da kokudur bu.
Anın ayağının kokusuna kurban.
<laughs>
Bacağından öpeyim dedim, bacağından bir.
Senin ayağında. He.